Dünyanın en güzel 10 parfümünü keşfetmeye ne dersiniz? İlk sırada Chanel No 5 var, zamansız bir klasik, yasemin ve vanilya notalarıyla büyüleyici. İkinci sırada Dior'un Sauvage, taze bergamot ve baharatlarla dolu. Üçüncü sırada Creed Aventus, ananas ve meyve notalarıyla güçlü bir etki bırakıyor. Dördüncü YSL Black Opium, kahve ve vanilya karışımıyla geceye damga vuruyor. Beşinci sırada Marc Jacobs Daisy, çiçeksi ve ferah bir yaz parfümü. Altıncı Giorgio Armani Acqua di Gio, deniz notalarıyla serinletici bir his veriyor. Yedinci Tom Ford Black Orchid, yoğun ve gizemli bir koku. Sekizinci Viktor Rolf Flowerbomb, çiçek bahçesi gibi zarif bir parfüm. Dokuzuncu Lancome La Vie Est Belle, tatlı ve sıcak bir vanilya kokusu. Son olarak Jo Malone'un Lime Basil Mandarini, ferah ve canlandırıcı bir seçenek. Bu parfümler her anınıza özel bir dokunuş katacak.